Merhabalar arkadaşlar. Bugün seçim sonuçları hakkında konuşacağız. Daha önceki videomda durumun muhalefet partiler lehine olacağını söylemiştim. Zaten %70 oranında muhalefet belediyelerinin olacağını söylemiştim ve bu öngörümde doğru çıktı. Çoğu belediye zaten CHP ve diğer muhalefet belediyelerine geçti. CHP adeta bir tarih yazdı. Yani ülke tabiri caizse kana boyandı, işte kırmızıya boyandı. Evet, bu konuda yanılmadığımı göstermiş oldum. Hamdolsun bundan dolayı. Demek ki kamuoyunu ve kamuoyu çok iyi okumuşuz. Şimdi de bu sonuçlar hakkında biraz bahsetmek istiyorum. Bu seçime katılım biraz az oldu. %25 civarında katılmadılar. Bu da herhalde artık partilerden yani medet beklemeyen veya bir şey ummayan bir halk veya işte bazı hastalık ve vesaire sebeplerle gidemeyenler oldu. Ama %78,5 oranda bir katılım oldu. Bu da demokrasi açısından belki iyi bir gelişme sayılabilir. 61 milyona yakın seçmenimiz var. 206 bin işte sandıkta, küsur sandıkta oy kullandık. Sorunsuz bir seçim oldu diyebiliriz ama işte bu Van olaylarını falan da saymasak adeta bir hak gaspı oldu. Burada da yani daha önce işte memnu haklarının iadesini alan bir parti başkanı şimdi yok yapamazsın. Diğer partiye verdiler, işte AK Parti'ye verdiler mazbatayı. Yani bu hukuka aykırı bir durumdur aslında. Şimdi mümin olarak mümin bir insan diyor, kendisi için istemediğini başkası için de istemek için mümin olması, yani tam tersi de kendi için istediğini başkası için de ister. Yani bu şekilde aslında olması lazım. Müminin özelliği budur. Yani ben yüksek maaş alıyorsam başkası da alsın veya ben refah içinde yaşıyorsam başkası da yaşasın. Ben soğan ekmek yiyorsam başkası da yesin. Yani ben her gün et yiyorsam başkası da yesin. Yani bunu da istemesi lazım. Yani mümin olabilmenin özelliklerinden biri de budur. Yani bu siyasette de geçerlidir yani. Sen siyasette işte sen manda yoğurdu yersen, halk da aç olursa veya yoğurt alamazsa evine, normal yoğurt alamazsa, yumurta alamazsa bu nedir? Bu ne adalete sığar, ne İslamiyet'e, ne imana sığar.
Halkın burada refahını, çıkarını düşünmek lazım. Yani İmam Ali bir sözünde öyle diyor. Yani ben balın en iyisini, balın safını, ipeğin halisini giyerdim. Ancak heyhat diyor. Yani Mekke'de, Medine'de, Yemen'de, Yemenliğin altında bulunan ülkelerde diyor, şehirlerde aç, yatağa aç giren çocuklar var. Veya işte yemek bulamayan insanlar var, elbise bulamayan insanlar var. O yüzden ben halkın en asgarisi gibi yaşayacağım. İşte yamalı elbise giymiştir. Yani kaç yama, belki 40-50 tane yama olduğu söyleniyor. <clears throat> Şimdi başkasına fakirliği övüp de kendileri sarayda yaşarsa bu olmaz tabii. Halk da ona o zaman sen yalancısın der ve tepkiyi koyar, dersini verir. Evet, bu seçimde yani kim kazandı dersek aslında halk kazandı, emekli kazandı. Yani bu Özgür Özel'in, yani CHP'nin bir başarısı değildi bence. Çünkü Kılıçdaroğlu'nun oranı daha fazlaydı. Yani zaten %44 gibiydi Kemal Bey'in. Erdoğan da diğer seçimde, genel seçimde yani %49,5 oranında bir oy aldı. Yani o da aslında halkın tasvip etmedi. Yani %50'yi geçemedi. Bir liderdi. Yani halk aslında usandığını yavaş yavaş gösterdi. Yani 22 yıllık iktidarda olan bir partiye. Yani bu emeklinin zaten bir isyanıydı. Artan enflasyonun bir isyanıydı. Yani yüzde binlere yakın bir enflasyon var, gelen bir enflasyon var. Şimdi bir simit 1 liraydı mesela 2 yıl önce, 2 yıl, 3 yıl önce. Bir baktığında 10 lira olmuş yani şimdi demek ne 10 kat artmış. Pirinç 3 lira iken 50 bin lira oldu yani kaç kat? 10 kattan da fazla. Yani 50-60 lira yani en normal pirinç. 50-60. Yani tarım ofislerinden bile alsan 50'den aşağı alamazsın yani 50 belki 40, 40'a belki bulursun yani. O da yani 10 kat, 15 kat eder yani. Demek ki %1000, 1500'lerde bir enflasyon var ama maaşlar, işte emeklilerin özellikle maaşları yerinde sayıyor. Şimdi ben emekli olduğumda diyelim 4000 lira maaş alıyordum. 10 kat arttığını düşünün, 20 bin lira bana bunun yarısını veriyorlar. Veya 15 bin lira veriyorlar.
Yani böyle bir adalet olabilir mi yani? Burada halkın bir sistemi var tabii ki yani. Sen de o zaman maaş alma yani 250 bin, 300 bin alacağına sen de o zaman düşür, maaşları düşür değil mi? Hep beraber çekelim bu sıkıntıyı. Sen de bir 20 bin, 30 bin al veya emekli memurun, yani en yüksek devlet memurunun aldığı bir oranda al. Bunu yani hem başbakanın için söylüyorum. <clears throat> Yani hem bakanlar için söylüyorum pardon. Hem milletvekilleri için söylüyorum hem de Cumhurbaşkanı için söylüyorum yani. Burada da yani onların da o zaman maaşlarında indirime gitmesi lazım. Yani bir de iki yılda bir maalesef halk burada sefalet içinde. Yani bir kilo et işte 60 liradan 2 yıl öncesini alırsak 600 bin lira oldu kuşbaşı. Yani o zaman burada bir yanlış hesaplama var. Yani hep çileyi emekli mi çekecek, halk mı çekecek? Yani yönetim veya idare çekmeyecek mi? Kamuda bir sürü israf var yani. Kamudaki israfı kısarsak zaten hem emekli de rahat eder, hem fakir halk da rahat edecektir. Yani 200 bin üzerinde kamuda araç var. Yani makam aracı var, makam aracı saltanatı var. Bunlar hepsi yabancı marka. Yani nerede bu kaldı milli ve yerli olmak? Yani bunları yeniden gözden geçirmek lazım. Bence yani zaten bir genel müdürün altında araba var. Müdürün altında araba var. Müdür yardımcısının altında araba var. Böyle gidiyor yani en alt tabakadaki bir basit amirin altında bile bakıyorsun araba var. Dünya kadar masraf. Benzin masrafı gider, araba giderleri, bakım giderleri. Kamuya bir sürü yük. Ondan sonra yok bu çerez parası bilmem ne. Çerez parası da o zaman bir çerez parası da emekliye atın yani. Emekli zaten 4A, 4B, 4C diye sınıflandırdılar. Şimdi bakıyorsun memur emeklisine de beklenen ilgiyi vermiyorlar, göstermiyorlar yani. Ne yap adamlar her gün ayaklansın mı veya gösterim yapsınlar yani. Yani zaten gelmiş adam 55-60 yaşına. Ne yapacak ondan sonra? Yani ek iş mi bulacak? Yani bir AKP milletvekili işte gidin limon satın, pazarda bilmem ek iş bulun. Yani o adam o yaştan sonra yani 50 yaşından sonra bile insanın bedeni çöküyor. Artık ağır işler yapamıyor. Yani herkese de memurluk vermezler veya masa başı iş vermezler yani. Meydanda gidip cıvata sıkması lazım yani. Veya ağır iş yapması lazım, inşaatlarda çalışması lazım. Yani o da bedenen bir güç ister yani. Şimdi bunları işte iktidarın çok iyi düşünmesi lazım. Bunlardan bir ders alması lazım. Ders inşallah almıştır umarım. Ama pek de ders aldığı gibi görünmüyor.
Şimdi büyük şehirlerin CHP birinci parti çıktı demiştik. Evet, %37.77 ile AK Parti %35 ile ikinci parti oldu. Yeniden Refah burada bir sıçrama yaptı. Evet, buna da değinelim. Yani belki millet artık bu partilerden bir şey göremediği için işte AK Parti ve CHP'den belki yeniden Refah'a yöneldi diye düşünüyorum bunda da. Ve tabii ki burada aday unsurları da geçerli. Adayın sağlam olması ve halkın sevmesi de bunu etkilemiştir diye düşünüyorum. DEM Parti burada 4. sırada kaldı. MHP 5. sırada. MHP adeta yani silindi gibi. Yani bir ad olun 5. Demek ki bir genel seçimlere girsek yani AK Parti ile MHP'nin ittifak ettiğini düşünün. %39, %40'ı geçemiyorlar. Yani demek ki bu hükümet artık defakto olarak yani meşruiyetini yitirmiştir, iktidar yitirmiştir. Yani erken arasında bir genel seçim olması lazımdır. Yani bu 2025 falan olabilir. Bunu da muhalefet bence zorlaması lazım. Erken bir seçime gitmesi lazım. Yani bu partili cumhurbaşkanı sisteminin işte ülkeye verdiği bir zarar bence. Yani bu sistem zaten bize uygun değildi. Parlamenter sistem en uygunuydu. Yani böyle olsa baktığın zaman CHP birinci partiydi, iktidar partisi olmuştur ve iktidarda olması gereken bir partiydi. AKP ana muhalefet partisi olmuştu. Cumhurbaşkanı tarafsız olduğu zaman yani işler gayet yürüdü zaten. Kurumlar da korunduğu zaman işte yasama, yürütme, yargı bağımsızlığı adı altında temel ilkeler <clears throat> ve hukuk çerçevesinde olduğu zaman ülke gayet iyi yönetiliyordu. Yani ekonomi de düzgün gidiyordu, müdahale edebiliyordu. Ama şimdi tek adamın emri altında maalesef partili cumhurbaşkanı gerekli ihtimamı gösteremiyor. İşte her şey tek adamdan soruluyor. Yani bir eskiden başbakan vardı, işte bakanlar kurulu vardı. Meseleler daha rahat ve hızlı çözülüyordu aslında. Yani tek adam hızlandırdı dediler ama aslında tek adam daha da yavaşlattı. İşte bakıyorsun belediyenin projeleri gidiyor. Cumhurbaşkanı'na onaylanıyor, bekliyor orada bir sürü. Yani belki 2-3 yıl bekleyenler var işte. Ekrem İmamoğlu da itiraf ediyor. Halen de imzalanmadı diyor mesela. Otobüs alacağım, imzalanmadı. İşte şunu yapacağım, imzalanmadı gibi itirazlar var. Yani bu sistemin yanlışlığıdır aslında. Yani bu Erdoğan da belki bundan pişman oldu.
Ama artık işten geçti. Ama şimdi aslında birleşip yeniden bir teklif verip parlamenter sisteme dönebilirler. Ve bence de yani Cumhurbaşkanı'nın her zaman tarafsız olması lazım ve bir defalığına, yani bir seferliğine seçilmesi, işte 5 yıl veya 4 yıl gibi bir süreyle sınırlandırması ve bütün partilerin ilişkisi kesilmesi lazım. Ve bir daha hiçbir seçime girmemesi lazım yani Cumhurbaşkanı'nın. Yani siyasette yer almaması lazım. Siyasetten tamamen kopması lazım. Ha, danışma babından belki danışabilirler, o ayrı ama parti olarak hiçbir partiye üye olmaması lazım. Direktmen yani emekli olması lazım. Yani Cumhurbaşkanı'ndan emekli olması lazım. Bunu da yine o kadar yani büyük maaş almaması lazım. Bence de hep bütün yani bakan, Cumhurbaşkanı ve milletvekilleri en yüksek devlet memuru adı altında maaş alması lazım. Diğer işte kaç 40-45 bin. Yani eğer yetiştiremiyorlarsa, para yoksa bilmem işte yok misafir geldi, yok çay söyledik. O zaman olmayın kardeşim yani milletvekili olmayın. Ben niye olmadım? Ben de olmadım yani işte. Biz de yoksa olabilirdik. Gücümüz yetmiyor, etmiyor. İşte yalakalık da yapmıyoruz. Parti genel başkanlarına bilmem ne. Kimse de bizi aday göstermiyor. Bu şekilde emekli maaşıyla idare etmeye çalışıyoruz. Diğer milletvekilleri de bunu yapsın. Yani madem o kadar işgüzarlar, gitsinler işlerini yapsın. Özel şirkette çalışsınlar, özel işlerini kursunlar. Ne yapalım yani millete akıl veriyorlar yani. Bize ha, danışma babından belki danışabilirler, o ayrı ama parti olarak hiçbir partiye üye olmaması lazım. Direktmen yani emekli olması lazım. Yani Cumhurbaşkanı'ndan emekli olması lazım. Bunu da yine o kadar yani büyük maaş almaması lazım. Bence de hep bütün yani bakan, Cumhurbaşkanı ve milletvekilleri en yüksek devlet memuru adı altında maaş alması lazım. Diğer işte kaç 40-45 bin. Yani eğer yetiştiremiyorlarsa, para yoksa bilmem işte yok misafir geldi, yok çay söyledik. O zaman olmayın kardeşim yani milletvekili olmayın. Ben niye olmadım? Ben de olmadım yani işte. Biz de yoksa olabilirdik. Gücümüz yetmiyor, etmiyor. İşte yalakalık da yapmıyoruz. Parti genel başkanlarına bilmem ne. Kimse de bizi aday göstermiyor. Bu şekilde emekli maaşıyla idare etmeye çalışıyoruz. Diğer milletvekilleri de bunu yapsın. Yani madem o kadar işgüzarlar, gitsinler işlerini yapsın. Özel şirkette çalışsınlar, özel işlerini kursunlar. Ne yapalım yani millete akıl veriyorlar yani.
Bize limon sat diyorlar. Yani o zaman siz de gidin emekli milletvekili olmayın. Gidin özel şirketlerde işte veya kendi işinizi kurun, yapın, gösterin yani. Yok. Yani Bilal Erdoğan diyor ya, babam iş adamı olsaydı çok para olsaydı o zaman yani gidip daha iyi kazansaydınız kardeşim. Yani burada kazanamıyorsanız gitsin, istifa etsin, gitsin orada iş adamı olsun yani. Çok kazansın. Millete de istihdam yaratsın. O daha güzel olur, daha iyi olur yani. Evet, yani bu bazıları işte Kılıçdaroğlu gitti, CHP'nin oyu yükseldi. Bence bu doğru değil. Aslında Kılıçdaroğlu daha başarılıydı. %44-45 gibi bir oy aldı. Oy potansiyeli her kesimden aldı. Herkes kucakladı. Yani CHP'nin şu an oyu %37. Ama birinci parti olması hasebiyle tabii ki iyi bir gelişme. Demek ki artık halk sorguluyor. Yani işte merkez sağ dediğimiz kesim veya muhafazakar kesim artık sola da oy verebiliyor. Yani işte sola vermek kafirliktir veya dinden çıkmaktır gibi anlayış, algı artık yıkıldı. Yani bu da iyi bir gelişme bence. Yani şu partiye oy vermezsen işte cehenneme gidersin, şu partiye oy verirsen cennete gidersin. Yani bu algılar artık boş oldu, anlaşıldı. Halka aslında çözüm sunan, pratik çözümler sunan, halka tepeden bakmayan, üstenci olmayan, elitist, seçkinci olmayan partiler, yani halktan yana olan partiler her zaman bence kazanacaktır. Ve bütün partilerin de bu yönde hareket etmesi lazım. Ve bu üstenci, işte seçkinci veya tepeden bakan anlayışı bırakması lazım. Halkı kucaklaması lazım. Halkı sağcı, solcu <clears throat> veya Alevi, Sunni, işte hain vatan haini diye bölmemesi lazım. İşte bayrak, millet, Atatürk edebiyatını bırakmaları lazım. Atatürkçülük işte sen milli yerli edebiyatını bırakmana lazım. İşte sen ben daha vatan severim, sen daha vatan hainisin gibi söylemlerden kaçınması lazım. Halka tuzak kurulmaması lazım. Yani bu partilerin, özellikle iktidar partilerinin yani diğer partilere işte sen teröristsin gibisinden, işte bunu genelde DEM'de yaşıyoruz gibi bir algıyla hareket etmemesi lazım. Halk orada seçmişse veya Yüksek Seçim Kurulu, işte ilçe seçim kurulunun da onayından geçtikten sonra geçmişse artık bunu hakkını teslim etmek lazım. Yani bu hangi partiden olursa olsun. Yani kayyum anlayışına artık son vermek lazım. Yani kayyum anlayışına son vermek lazım. Çünkü baktığın zaman yani adalet herkese lazım. Başka zamanda sen muhalefet olursun. Bu sefer adamlar yargıyı ele geçirir. Bu sefer senin aldığın belediyelere kayyum atarlarsa ne olur? Sevinir misin yani? Yok. Olmaz yani. Bu kayyumluk hakikaten hukuka aykırıdır, insaniyete aykırıdır. Yani İslamiyet'e aykırıdır. Yani demokrasi varsa halkın seçtiğine saygı duyacaksın yani.
Burada hem halkın seçtiği ve hem liyakat önemlidir. Yani önemli olan bunlardır. Evet, son olarak işte CHP birinci parti, AK Parti ikinci parti ve Yeniden Refah hızlı bir yükselişle üçüncü parti durumuna düştü. Yani bunu DEM Parti dördüncü, MHP beşinci oldu yine. Bunu bütün partiler kendi işte durumunu değerlendirmeli, buna göre hareket etmeli. Halkın, emeklinin, vatandaşın çıkarlarını korumalı. İşte önce Avrupa Birliği'nin değil, Amerika'nın değil, işte bu göçmen sorunu, sığınmacı sorunu da bir an önce halledilmeli. Bunlar ya vatanlarına geri gönderilmeli veya üçüncü ülkeye gönderilmeli. Enflasyona yönelik işte çözümler üretilmeli. Yani maliyet arttığı zaman özellikle enflasyon, yani alım gücü her geçen gün düşüyor maalesef. Yani 200 bin liraya aldığımız bir ev şimdi 3 milyon, yani kaç kat artmış? 10-15 kat neredeyse artmış yani. Demek ki yani yüzde binlerde, 1500'lerde bir gerçek bir enflasyon var aslında. Yine işte süt endüstri kurumları, et balık kurumları açılmalı. Her il ve ilçeye bence belediye tanzim satışları kurulmalı. Bu belediye tanzim satışları vasıtasıyla işte halka ucuz et veya ucuz gıda sağlanmalı. Bence maliyet, enflasyon düşürmeli. Direktmen üreticiden alıp buralarda satılabilir. Bu yönde biraz da halk refah seviyesi yükseltilebilir. Memur emeklisinin verilmeyi işte 8 bin, tabii şimdi 12 bin civarında falan bir maaş, ek zam verilmesi lazım. Diğer 4A, 4B emeklilerine de yine işte asgari ücretin üstünde bir maaş verilmesi lazım. Yani sıkı para politikası bence şeye uygulanması, işte bu beşli şirketlerinde yani vergiler affedilmemesi lazım, onların toplanması lazım. Sadece kamu harcamalarına sıkı bir denetim gelmesi lazım. Cumhurbaşkanlığı harcamalarına denetim gelmesi lazım. Yani,
E,
burada bir de eklemek istediğim şu konu var.
Enflasyon, maliyetler geri Bilhassa ithal kalemler çok yüksek yükseldi.
Yani AK Parti'nin İsrail'le ticaret konusunda ikiyüzlü bir politikası olduğu herkes tarafından biliniyor.
Geçmişte işçilik zamanımız 21 aydı. Şimdi bunu 6 ayda
Buna da bence bir puan kaybetti. Yani AK Parti'ye puan kaybetti.
Parçanın ise
Yani bu İsrail'le bence yani ticaretin işte ve siyasi ilişkilerin durdurulması lazım.
maliyetlerimiz bilhassa ithal girdilerimiz sebebiyle eskiden ayda bir fiyatlanıyordu.
Buradaki mütedeyyin ve muhafazakar seçmeni de rahatsız etmiş bulunmaktadır.
Şimdi 15 gün. Bu çok büyük bir yük birikti.
Yani bunu suçu özel şirketlere atmakla bu işten kurtulunmaz.
Hem ana sanayi için hem bir yardımcı sanayiler için. Fiyatlarını yapmakta zorlanıyorsunuz. Zorlanmakta bizim bir sistem Var tabii bu kurumsallaşmadan gelen ana sanayimizde birazcık daha tabii kurumsallaşmadan istirakimiz var.
Yani buna sen izin verirsen tabii ki özel şirketler de ticarete devam edecektir. Yani en azından işte savaşı durdurmaya zorlanabilir veya orada giden ürünlerin yarısının Filistin yönetimine bırakılmasına izin vermesi şartıyla verilebilir.
Bir zor günler geçiriyoruz. Türkiye'de sistem içinde, yani hani yurt içerisinde bir şekilde derler ya, Türk sanayisi, işte Türk şirketleri gibi dalga boylarının yüksek olmasına alışkın bir şekilde bir bununla ilgili organik adeta geliştirmişler bir yani aslında hani alışkın olduğunu görüyoruz ama istemez mi?
Yani ağır şartlar getirmesi lazımdı en azından. Yani bunda da AK Parti'nin çok büyük kaybı oldu. Yani işte Saadet tabanı, Yeniden Refah tabanı, işte belki MHP'nin tabanı bundan şikayetçi, İYİ Parti'nin tabanı, Geleceğin tabanı bu İsrail'le ticaretten şikayetçi.
Hani sonuçta Türk şirketleri, Türk sanayisi daha rahat ortamda iş yapsın. Siz buna karşı yani bulunduğunuz bu enflasyonist ortamda nasıl iş yapıyorsunuz?
Yani her gün binlerce insan öldü, binlerce çocukları öldürdüler.
Neleri geliştirmek durumunda kalıyorsunuz?
Yani bir kural, kaide, hukuk dinlemiyorlar.
Enflasyona karşı kendinizi nasıl koruyorsunuz?
Yani bunlara bir sert önlem almak lazım.
En çok yaptığımız şey istikrar.
Yani bu da bence AK Parti'nin düşünmesi ve bir an önce önlem alması gereken konulardan biridir.
Bu kesin. Fakat enflasyonist ortamda dediğiniz gibi Türk sanayisi doğal olarak gençlik kazanmış.
Yani eğer bir daha iktidar olmak istiyorsa.
Geçmişi bilmeden deneyimi öz kaynaklardan ve
Teşekkür ederim. AK Parti'nin yani burada birinci önceliği bence iktidarın birinci önceliği yani halkın isteği olması lazımdır.
ithal kaynaklarda bilhassa kur fiksleri ve kullanarak bir şekilde süreci işletiyoruz.
Yani yoksa Avrupa Birliği'nin dayatmaları veya işte Amerika'nın dayatması, İsrail'in dayatması olmamalıdır.
Durmuyoruz. Evet, bir taraftan da hani Türk sanayisinin yurt dışına özellikle makine alımlarında vesaire yurt dışından da borçlanabildiğini biliyoruz.
Yani burada tamamen İslam dünyasının da işte Filistin'in yanında, Yemen'in yanında, İran'ın yanında, yine Avrasyacı
Biraz daha uzun vadeler ve daha düşük maliyetlerle bu gibi oldu mu ya da Onu hiç kullanmadık bugüne kadar.
ülkelerin yanında, yani BRICS'in yanında, BRICS ülkelerin yanında, Çin ve Rusya'nın yanında bir tavır alması lazım.
Öz sermaye ve banka kanalıyla bugüne kadar geldik.
Amerika'yı özellikle bu İsrail'in zulmüne karşı ve zulmü bitirmesine karşı bir tavır almaya zorlaması lazımdır.
Bundan sonra da böyle devam edecek. Peki sektörün hani diğer oyuncularına baktığımız zaman biraz önce hani bu hani havacılık ve savunma sanayine girme sebebimiz katma değerli ürün üretebilmekti.
Yani şimdi bakıyorsun ticaretimiz İsrail'le 8 kat, kat artmış yani 2002'den bu yana.
Aslında burada hani yapısal dönüşüm, Türkiye ekonomisinin ihtiyacı olan yapısal dönüşümden bahsediyoruz ve bu da katma değerli ürün üretebilmekten, onu ihraç edebilmekten geçiyor.
Demek ki burada bir ticaret hacmi var.
Dolayısıyla burada bu kadar bilinç varken bunun hayata geçirilmesi için sizin gözlemlediğiniz kadarıyla hani diğer sizin rakip firmalarınız olabilir, aynı işi yapanlar, aynı sektör, sanayiciler genelde bilirsin.
Yani ister bunu MÜSİAD üyeleri olsun, ister TÜSİAD üyeleri olsun. Yani burada yapıyor. Burada yani hükümete düşen bunları engellemektir. Yani bu ticareti farklı yönlere, mesela İran'la yapabilir, Irak'la yapabilir, orada yine Filistin'le, Filistin yönetimiyle yapabilir.
Onların acaba bu finansal tarafındaki adımları nasıl izliyor? Neler yapıyorlar? Evet.
Ama İsrail'le bu katliamı durdurma müddetçe yapmaması lazımdır yani.
Finansal tarafından ziyade bilinçli işler, katma değerli işler.
Zaten ticaret haramdır ama yani en azından bunu düşünmelidir.
Bizim en çok önem verdiğimiz şey Ar-Ge. Her ne kadar ufak bir birimimiz olsa da biz burada finansman kaynağı yaratırsak eğer biz Ar-Ge'yi harcamak istiyoruz bundan sonra.
İsrail'le kesinlikle yani işte silah ticareti veya çimento gibi, ondan sonra
Çünkü Ar-Ge'siz olmuyor. Ar-Ge'siz geliştiremiyorsunuz. Her müşteri
Burada hükümet, iktidar yani kafasının önüne koyup düşünmelidir. Yani 3 maaş, 5 maaş onlara hep son vermelidir. Yani hangi maaş yüksekse ondan almalıdır. Yani diğerlerinden almaması lazımdır, feragat etmesi lazımdır. Diyelim hem Cumhurbaşkanı hem emekliyse sadece Cumhurbaşkanı maaşı alması lazım. Hem bakan hem bilmem neyse işte bakan sadece bakanlık maaşı alması lazım. Emekli olduğunda emekli maaşı belki eklenebilir. İşte 5 maaşa son verilmesi lazım. Gelir dağılımı eşit olması lazım. Yani maaşlarda bir dengesizlik var. Bunlar eşitlenmesi lazım. Diyelim bir polis, bir subay hemen hemen bir yakın maaşlar alması lazım. Bu maaşların da bir eşitlenmesi lazım. Bakıyorsun işte bir albayla bilmem generala bir onun alt subaylarına dağlar kadar fark maaş var. Yani bu maaşların da biraz farklarında kapatılması lazım.
Ender Pen sundu.
Bir emniyet müdürüyle diyelim normal bir polis memuru arasında yine dağlar kadar fark var. Bu farkın da yani asgariye düşürülmesi lazım. Tabii yani bir işte lise, üniversite mezun arasında, belki bir müdürle memur arasında, amirle memur arasında biraz fark olması lazım. Tabii bu farklar da o kadar çok olmaması lazım diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.